Kazanım odaklı yaprak test sekiz. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi araştırma sorusu değildir? Sınıfımızdaki öğrencilerin en çok tuttuğu takımlar hangileridir? Evet, bu bir araştırma sorusudur. Bunu belirlemek için öğrencilere tek tek sorarız. Okulumuzdaki öğrencilerin en çok sevdiği dersler hangileridir? Bu da bir araştırma sorudur. Bunun da birçok cevap, birden çok cevabı vardır. Öğrencilere tek tek sorarak belirleriz. En küçük iki basamaklı sayı hangisidir? Bunun cevabı bellidir. En küçük iki basamaklı sayı on. Bunun belirlemek için insanlara teker teker sormamıza gerek yok. Yani tek bir cevabı olan sorular araştırma sorusu değildir arkadaşlar. O yüzden cevabımız C. Denizli'ye de bakalım. İlimizdeki en çok gezilen yerler hangileri, nerelerdir? Bu da en çok gezilen yerleri belirlemek için insanlara sorarak araştırma yapmamız gerekir. iki. Aşağıdakilerden hangisi araştırma sorudur? Sorusudur. Matematik öğretmeninizin ismi nedir? Bunun bir tek bir cevabı vardır. Araştırma sorusu değil. İki basamaklı en büyük asal sayının cevabı da tek bir cevabı vardır. O da araştırma sorusu değil. Furkan'ın en sevdiği yemek hangisidir? Bu da bir, bir kişiye sorulacak bir soru olduğu için bu da araştırma sorusu değildir. Sınıfımızdaki öğrenciler en çok hangi tür filmleri sevmektedirler? Bunu belirlemek için sınıfımızdaki öğrencilere teker teker sorarak bir araştırma yapmamız gerekir. Bu bir araştırma sorusudur. üç. Sibel okulundaki öğrencilerin yemekhanede çıkan yemeklerden en çok hangisini tercih ettiklerini belirlemek için bir araştırma yapmak istemektedir. Sibel'in araştırma sorusu ne olabilir? Ne yapması lazım? Öğrencilere gidip teker teker e, hangi yemeği en çok tercih ettiğini sorması lazım. A. En çok kaç tür yemek tercih ediyorsunuz? Burada kaç tür yemek tercih ettiğini araştırmıyoruz. Bu değil. En beğendiğiniz yemek hangisidir? Olabilir. Tercih etmediğiniz yemek türü hangisidir? Bu sevilmeyen yemekleri belirlemek için sorulan bir soru olabilir. altı A sınıfındaki öğrenciler en çok hangi yemeği sevmektedirler? Bu da altı A sınıfındaki öğrencilerin sevdiği yemeği tespit etmek için. Ama biz de okuldaki tüm öğrencilerin sevdiği yemeği tespit etmek istiyoruz. O yüzden tüm öğrencilere bu soruyu sorabiliriz. Bursa cevabımız. dört. Yukarıdakilerden hangisi araştırma sorusuna cevap verebilmek için veri toplamamıza yardımcı olur? Evet, anket yaparak veri toplayabiliriz. Daha önce e, yapılmış kayıtlı verilerden faydalanabiliriz. Soru listesi hazırlayıp e, araştırma sorusuna cevabımızı bulabiliriz. Cevap bir, iki, üç. Yukarıdaki çeteli tablosunda her bir kitap okunan on iki kitaba karşılık geldiğine göre beşinci ve altıncı soruları cevaplayınız. Şimdi bu kitap, şuradaki kitap resmi, şuradaki kitap resmi on iki kitap değerindeymiş. Bu da on iki kitap, bu da, bu da. Yani altı A sınıfında şunların toplamı kadar kitap okunmuş. dört tane on iki ne yapar? kırk sekiz. altı A sınıfı kırk sekiz kitap okumuş. kırk sekiz. altı B sınıfı on iki, on iki, on iki, üç tane on iki, otuz altı eder. otuz altı tane on iki ile üçü çarparak bulabiliriz. altı C on iki, on iki, on iki ile ikiyi çarparız. yirmi dört kitap okumuş veya on iki ile on ikiyi toplayabiliriz. altı D kaç kitap okumuş? on iki, on iki, on iki, üç tane on iki, on iki ile üçü çarparız. otuz altı. otuz altı tane de kitap okumuş altı D. altı. sınıflarda toplam kaç kitap okunmuştur diyor. Bunları toplayacağız. kırk sekiz, otuz altı, otuz altı, yirmi dört. Toplayalım. sekiz, altı daha on dört, altı daha yirmi, dört daha yirmi dört. Elde var iki. dört, üç daha yedi, üç daha on, iki daha on iki, iki de elde on dört. yüz kırk dört kitap okumuş altılar. O zaman cevabımız Adana. altı. En az kitap okuyan sınıf, en fazla kitap okuyan sınıftan kaç kitap az okumuştur? Şimdi bunlar kaçar kitap okumuştu? dört kere on iki, kırk sekiz kitap okumuştu. üç kere on iki, otuz altı, iki kere on iki, yirmi dört, iki kere üç kere on iki, otuz altı kitap okumuştu. Ne dedi? En az kitap okuyan sınıf yani yirmi dört. En fazla kitap okuyan sınıftan yani kırk sekiz. Kaç sayfa az okumuştur? Bulmak için kırk sekizden yirmi dördü çıkarırız. Cevabımız yirmi dört. Altıncı soru. En az kitap okuyan, pardon, yedinci soruya geçtik. Yukarıdaki sütun grafiği bir okuldaki öğrencilere ait olan araç sayılarına aittir. Buna göre yedi, sekiz, dokuz ve onuncu soruları cevaplayınız. Yedinci soru. Ee, öğrencilerde en çok hangi tür araç vardır? Şimdi bakalım öğrencilerde olan araçlar, yani kaykay. Kaykayı olan öğrenciler. Şimdi sütunun yüksekliğine bakıyoruz. Sütun, bir saniye şöyle indirelim. Sütunun yüksekliğine bakıyoruz. Ve sütundan, sütunun en üst çizgisinden buraya bir dikme indiriyoruz. Kişi sayısına doğru. yirmi ile otuz arasında bir sayı, otuza yakın. yirmi sekiz olabilir. yirmi sekiz civarı. Bisikleti olan öğrencilerin sayısını bulmak için sütunumuzun tepesinden bir kişi sayısına doğru dikme indiriyoruz. Bisikleti olan altmış kişi. Skuterı olan bu şekilde dikme indirdiğimizde on ile yirmi arasında tam ortasına geliyor, yaklaşık on beş kişi civarı.
Ginger diye bir araca sahip olanlar şu şekilde çizdiğimizde yirmiye karşılık geliyor. yirmi kişi. Yine şu şekilde çizdiğimizde on kişinin de motosikleti varmış. En çok hangi tür araç vardır? Sütunumuz en yüksek bisiklet sütunu olduğu için en çok bisiklet var. sekiz. Kaykay sayısı Ginger sayısından kaç fazla olabilir? Şimdi kaykay sayısı yirmi ile otuz, otuz arasında bir sayı, değil mi? yirmi ile otuz arasında ama kaç olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Eğer e, Ginger sayısını biliyoruz. Ginger sayısı yirmi. Şuraya bir yirmi yazalım. Kaykay sayısı da yirmi ile otuz arasında. Eğer kaykay sayısı otuz olsaydı kaç fazla olduğunu bulmak için otuzdan yirmiyi çıkarırdık. on olurdu, değil mi? Şimdi bu e, ama otuzdan az, kaykay sayısı otuzdan az olduğu için bizim arasındaki farkı on sayısından az olması lazım. Çünkü bu eksilen otuzdan az. Bakın otuz ile yirmi arasındaydı. Eksilen otuzdan az olduğu için mesela yirmi dokuz olabilir. yirmi dokuz olursa arasındaki fark dokuz olur. yirmi sekiz olabilir gibi. otuzdan az olduğunda burası da ondan az olur. O yüzden şu üçü olamaz şıklarımızdan. Adana sekiz olabilir. Mesela burası yirmi sekiz olursa sekiz fazla olur. Cevabımız Adana. dokuz. <clears throat> Bu okuldaki toplam araç, araç sayısını her bir araç sayısının en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin eden biri sonucu kaç bulmuştur? Bakalım. Şimdi kaykaya geldiğimizde kaykay e, otuz ile yirmi arasında. otuz ve yirmi onluklarından hangisine daha yakın şekilden görüyoruz? otuza en yakın. O zaman otuza yuvarlıyoruz onu. Bisiklet zaten altmış. Onu yuvarlamıyoruz. Zaten en yakın onlukta. Scooter yirmi ile on arasında. Şimdi yirmi ile onun tam ortasında değil mi? on beş civarı. Eğer on beş olursa bir sayı bir üst onluğa yuvarlanır. O yüzden scooter'ı sayısını yuvarlarsak yirmi diyebiliriz. Ginger'ın sayısı zaten yirmiymiş. <clears throat> Onu yuvarlamayacağız. Motosiklet sayısı da zaten on olduğu için onu da yuvarlamayacağız. Şimdi bakalım. dokuz, on bir, on üç, on dört. Toplam yüz kırk.
Cevabımız Denizli. Okuldaki bisiklet sayısı moto, motosiklet sayısının kaç katıdır? Bakalım. Bisiklet sayısı kaçtı? altmış. Motosiklet sayısı kaçtı? Şuradan şöyle gidersek on. Kaç katı? altmış. Onun kaç katı? altı katı. Değil mi? on ile altıyı çarparsak altmış olur. Yani cevabımız altmış. Pardon. altı. Cevabımız altı. altı katı olduğu için. onuncu soru. on birinci soru. Yukarıdaki çetele tablosu bir sınıftaki öğrencilerin kan grubuna ait olduğuna göre on bir ve on ikinci soruları cevaplayınız. Sınıfta kaç öğrenci vardır diyor. Şimdi çetele tablosunda kaç kişi olduğunu bulmak için buradaki çizgileri sayarız çocuklar. Şimdi bakın burada bir, iki, üç, dört çizgi var. Bir de üstünde şöyle bir çizgi var yatay. Şimdi bu dört kişi olarak sayarız. Şu yatay çizgiyi de sayarız. beş kişi var yani burada. Şimdi bu yatay çizgi ne için koyulmuştur? Biz bunları sayarken çocuklar mesela hepsini şu şekilde çizgi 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 koymuş olsaydı, şöyle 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 yapmış olsaydı teker teker böyle saymakta zorlanabilirdik. Teker teker sayarken zorlanmamamız için veriler bu şekilde gruplandırılır. Beşer beşer. Bakın burada ne var? dört çizgi var. bir, iki, üç, dört. Bir de üstünde çizgi var beş. Yani beş kişi var burada. Biz bunu direkt beş olarak kolayca sayabiliriz. Sayabilmemiz için gruplandırılmış. Şimdi o şekilde sayalım. beş. Burada da dört tane var. beş, dört daha dokuz. beş burada, iki de burada, yedi. A B kan grubunda dört kişi var. sıfır kan grubu olan beş burada, üç daha sekiz kişi var. Sınıfta kaç öğrenci olduğunu bulmak için bunların hepsini toplayacağız. dokuz, yedi daha on altı, dört daha yirmi, sekiz daha yirmi sekiz. Cevabımız Bursa. Maç yaparken yaralanan bir öğrenci hangi kan grubuna aitse diğer öğrencilere göre daha şanslıdır. Şimdi hangi kan grubundan daha fazla sayıda öğrenci varsa çocuklar o kişi daha kolay kan bulabilir. O yüzden cevabımız A. A grubu. En fazla öğrenci orada var. Geldik onun diğer soruya. on üçüncü soru. Yukarıdaki ağaç şemasına göre on üç ve on dördüncü soruları cevaplayınız. Genel özellikleri dikkate alındığında hangi spor dalı yanlış yazılmıştır? Şimdi bakalım.
Tabloya baktığımızda şunlar el ile oynanan oyunlar. El ile oynanan oyunlar handbol ve tenis. Tamam. Handbol e, elimizle topu attığımız bir oyundur. Tenis de elimize raketi alıp oynadığımız bir oyundur. Ayak ile oynanan sporlar futbol, evet ayakla oynanır. Atletizm demiş ama burada hani koşuyu falan herhalde almış. Bir de boks demiş. Boks ayakla değil elle oynanan bir oyundur. O yüzden boks yanlış yere yazılmış. on dört. Şemaya göre spor dalları kaça ayrılır? El ile oynananlar, ayak ile oynananlar ikiye ayrılır. Ceyhan. Yukarıdaki grafikte Ali'nin bir hafta boyunca kitap okuduğu süreler dakika olarak verilmiştir. Grafiğe göre on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu soruları cevaplayınız. Ali hangi gün kitap okumamıştır? Bakıyoruz. Pazartesi de sütunumuz var, salıda var, çarşambada hiçbir sütun, sütun çizilmemiş. Demek ki çarşamba günü kitap okumamış. Ali hafta boyunca kaç dakika kitap okumuştur? O zaman bunları tüm haftayı sorduğu için hepsini teker teker bulup toplamamız lazım. Pazartesi günü kaç dakika okumuş? Şuradan çizdiğimizde kırk beş buluyoruz. Salı günü kaç kitap okumuş bulmak için çiziyoruz. elli beş. Çarşamba okumamış. Perşembe günü kaç kitap okumuş? otuz. Cuma günü kaç kitap okumuş? on beş. Per-, Cumartesi günü okuduğu kitap sayısı kırk. Pazar günü okuduğu kitap sayısı da on. Haftada kaç kitap okumuş bulmak için bunları toplayacağız. kırk beş ile elli beşi topladığımızda beş, beş, on, yüz yapar. yüz otuz, yüz kırk beş, kırk daha yüz seksen beş, on daha yüz doksan beş. Cevabımız Adana. Salı günü Cuma'dan kaç dakika fazla okumuştur? Salı günü elli beş, Cuma günü on beş. elli beşten on beşi çıkarıyoruz. kırk dakika fazla okumuş Adana. Ali dakikada iki sayfa okuyorsa hafta sonu kaç sayfa kitap okumuştur? Şimdi hafta sonu kaç dakika okumuş? Cumartesi ve pazar kırk, on daha elli dakika okumuş. elli dakikada ikişer sayfadan kaç sayfa eder bulmak için elli ile ikiyi çarparız. Cevabımız yüz. on dokuzuncu soru. Ali en az hangi gün kitap okumuştur? Şimdi Çarşamba günü hiç okumamış. Onu saymayalım, saymayacağız. Bakalım. En fazla kitap okuduğu gün elli beş. En az kitap okuduğu günde sütunun en kısa olduğu pazar günü okumuş. En az. Cevabımız Denizli. yirminci soru. Yeni açılacak bir kırtasiyenin yapacağı piyasa araştırması için aşağıdaki araştırma sorularından hangisi fayda sağlamaz? Bu ilde kaç öğrenci vardır? Bu ilde başka kaç tane kırtasiye vardır? Bu ildeki öğrencilerin en çok ihtiyaç duyduğu kırtasiye ürünü nedir? Bu ildeki spor faaliyetleri ne düzeydedir? Yani çok kolay bir soru. Denizli spor faaliyetleriyle ilgili, kırtasiye ile ilgili değil.